Hepinize selamlar arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Bugün What did we say Challenge yapıyoruz.
Yani ağzımız bantlı anlat bakalım oynuyoruz.
Bakalım en çok kim bilecek? Ona kadar ulaşan kazanıyor. Kazanamayan,
Kazanamayan bir dahaki videoda kral köle ya da kraliçe köle videosunu belirliyor.
yani kaybeden bir sonraki videoda köle oluyor. Şimdi Allah Allah, kendine çok güveniyor.
Ben yeneceğim için hiç sıkıntı yok.
O zaman şimdi videoya geçelim.
Arkadaşlar anlattığımız kelimeleri bilerek yazmadık, cevaplarını da söylemedik bilemediysek eğer. Çünkü siz de katılın ve yoruma yazın. Hepinizi yoruma bekliyoruz. Şimdi sana aşkım 10 kelime söyleyeceğim.
Tamam.
10'unu yok.
Süre kısıtlamam var mı?
10 tane kelime söyleyeceğim. 10'da kaç bilirsen.
Ama en kısa sürede bilen yani. Çok da uzatmaya gerek yok. Hadi bakayım.
Aa, ikinci sen bana yapıyorsun. Ağzın bantlı. İlk sen doğru, tamam. Başla. Aynen.
Ağzım yapıştı.
Ne? Ağzını sevdiğim.
Ağzım yapıştı.
Başlıyor muyuz?
Hı hı. Seni seviyorum.
Seni seviyorum. Duydum.
Kolay mıydı ki?
Evet.
Hı.
Bantlamışlar ya. Ay bıyıklarım var bunun. Bıyıklarım var. Ne? Apartman boşluğu. Apartman tuvaleti. Tuvalet. Tuvaleti. Bilemedim, geç. Ne? Tekrar söyle. Sinek ısırığı. Bildim lan, sinek ısırığı. 3'te 2. Ne? Ayakkabı terliği. Ayakkabı giyici. Ayakkabı yapıcı. Ayakkabı sokacı. Ayakkabı. Ayakkabı tutucu. 4'te 3. Oğlum sen niye seviniyorsun ki? Sen yeniliyorsun şu an.
Ama ben anlatıyorum.
Kim kazanacak lan? Neyse kazananı belirleyeceğiz. Devam et.
Pencere kenarı.
Ne?
Pencere kenarı.
Bindir kakala. Bindir.
O ne lan?
<laughs> O ne la? Söyle.
Pencere kenarı.
Fındığın kenarı. Fındığın kenarı.
Bilmiyorum.
İyi tamam geç. 4'te 3, 5'te 3. Hadi hızlı.
Yeraltı ışığı.
Yeraltı boşluğu.
Hı hı.
Bildim lan. Yeraltı boşluğu nedir ya? Kafa siz.
Ama kolay mı soruyor ya?
Kolay mı soruyorum ya? 5, 6, 4. Devam et. Aşkım 4 tane kaldı. 6, 4. Burun. Burun tükürüğü. Burun sümüğü.
Burun sümüğü. Sineği.
Allah Allah.
Allah Allah. Burun dirseği. Titreyi.
Geç. Telefon kuyucu.
Gryffindor kılıcı. Gryffindor kılıcını bildi.
Şimdi green utkusu.
Ha. 8'de 5. Devam et. Hadi aşkımızı da.
Unuttun ya, ne sen de.
Unuttum ya, neyi söylesem ya. Iy, çıkaracak. Iy. Iy, hayır. Hayır.
Anam satıyor. Aa.
Aşkım bıyıkların gitti anne.
Aa.
Ana.
Nerede bıyıklarım?
Sana tüyler. Gel.
Bu kolay anlaşılıyor. Bunu takmayacağım tabii ki. Kolay anlaşılıyor artık diye yeni de baştan değiştireceğiz.
Aşkım 8'de 5. 2 tane kaldı.
8'e 5 mi?
Ha.
Ha, iyi bilmişsin lan.
Evet gel. Sıkı. Ağzını kapat. Ağzını kapat. Tamam. Burun deliği. Buradan aşağıya. Burun ineği. İyi tamam, bilemiyorum ya. Üf, geç. Ben sinir oluyorum böyle, bilemiyorum ben geç demek ama geç demek kötü aslında ama bilmiyorum. Kantin simiği. Simiği ne lan? Simiti. Kantin simiği. Biraz söyle yavaş. Sakin. Zeytinyağı. Undertaker. Sümük. Aşkım hiç anlaşılmıyor. Titreşime girmiş gibi. Tamam bilemedim.
Bir tane kaldı.
Yok bitti. Az önce de bilemedim. 10'a 5. Ay bana yapma aşkım, sakallarım var.
Canı acıdı ya.
Bana yapılır mı lan? Hay.
Hiç de bile ben kazanacağım.
Yapıştır aşkım gel. Aşkım.
Ve sen köle olacaksın.
Aşkım küçük yapıştır lütfen.
Herkesin istediği gibi. Aşkım ne tatlısın sen. Oldu mu tamam? Yapıştır sen ağzına. Konuş bakayım.
Aşkım.
He.
Aşkım canım.
Aşkım bir tanem. Öyle diyorsun. Hadi başla.
Öde.
Şuraya bak biraz.
Öde.
Ece.
Evet.
Evet. Daha kolay.
Tamam.
Yani daha zor, pardon.
Doğru.
He?
Toprak.
Bırak mı? Ne gülüyor bu ya? <laughs> Hadi.
Toprak savaşı.
Toprak zulası mı?
Toprak savaşı.
He?
Yumruk savaşı.
Anlamıyorum.
Yumruk savaşı.
Yaprak dolması mı?
Yumruk savaşı.
Niye bağırıyorsun aşkım, dur. Başım şişti ha. Söyle.
Yumruk savaşı.
Ne bu be? Ne diyorsun?
Geçti.
Ne dedin ki?
Yumruk savaşı.
Yaprak dolması diyor.
Geç işte geç.
Geç.
2'de 1. 2'de 1.
Hadi.
Penguen.
Penguen.
Evet.
Tamam.
Evet doğru arkadaşlar.
Kafam şişti la aşkım, bağırma. <laughs>
Ağaç değil o.
Ha, ağaç.
Ağaç değil o.
Ağaçta elma.
Evet.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Kaçta kaç?
He?
Sen öğretsin.
He?
Sen öğretsin.
Anlamıyorum.
Sen öğretsin.
Sen bir ineksin. <laughs> Oo, nasıl bildim lan bunu?
Evet.
<laughs> Ben inek değilim bu arada.
Beşte de yaptın lan.
Evet.
Aha, neden da kazandı? Evet.
<laughs> Bunları anlamadım.
Helikopter.
Ağrı Dağı.
Helikopter.
Ne diyor lan?
Helikopter.
Ay bu ne be? Aşkım azıcık yavaş, anlamadım.
Helikopter.
Ali Kaptan.
Helikopter.
Ali Kaptan.
Helikopter.
Helikopter. <laughs> Helikopter. Ali Kaptan diye duruyor. <laughs>
Ya sen geçtemiyorsun, geçmemen lazım.
Ben biliyorum her şeyi işte, ne yapacaksın?
Kaçta kaç yaptın?
6'da 5 galiba.
Aha, öyle zaman iniyorsun.
Evet.
Aa, bir
Hadi.
Hadi. Abartma oldu.
Apartman boşluğu. Bunu bilmeyecek ne var aşkım?
Ya bildin mi?
Tamam, bunu saymıyorum.
Ben niye bağırıyorum ki?
Aşkım saymıyorum bunu, hadi bir daha söyle. Ne bu be? Ne yapıyor?
Artık benim için böyle konuşacağım.
Öyle bir dünya yok. Dudağını bile okuyamıyorum.
Okuma işte, yeneceğim o zaman.
Hadi ya.
Tamam. No no.
Ha?
No no.
Ha?
No no no.
Dondurma.
Aa.
Aa. <laughs> İşte kazanan belli oluyor.
Aa.
İşte şampiyon belli oluyor.
Ya.
Aşkım.
Aa. Çık çık çık.
Çıkın çık aşkım çık aşkım aşkım çok acıyor aşkım.
Aşkım nasıl çekeceğiz o zaman? Ay. İyi misin bebeğim?
Oo, yüzümü attı lan.
Sakalı çıkmış. <laughs>
Vaa, yenildin mi?
Yenildin aşkım ya. İşte bu kadar ya. İşte şampiyonluk böyle olur işte.
Of ya.
Görüyor musunuz? 10 tane bile sormadı yani. Geçtiğim için.
7'de 6 yaptı lan. Psikopat. Aa, sakallarım acıdı ama efsane şekilde. Öyle kalırsın. Öyle kalırsın.
Gel. Şampiyon. Ay. Dişime çarptı lan.
Aa, çok eğlenceliydi ama sakallarım acıdı. Aşkım nasıl yaptın ya?
Aa, tebrik etmeni.
Nasıl geçtin ya?
Hadi bakayım. Kraliçen yine belli oldu.
Ay, sonraki videoda yaydım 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 yaydım.
Sana çektireceğim. Ne zamandır bu videoyu bekliyordum. Şimdi zamanı geldi.
Bu videoyu bekleyenler şu an çok heyecanlandı. Bu videoda yakın zamanda gelecek ama ondan önce kanalımıza...
Bu videoyu izlemeyi de unutmayın. Kanalımıza da abone olun.
Ben başka bir şey diyecektim aşkım.
Gir aşkım, bir daha gir.
Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı, beğeni atmayı, bizi desteklemeyi unutmayın.
Unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz.
Görüşmek üzere. Kendinize cici bakın.
Hadi bay bay.